Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Mentora'nın 8. denemesinin çözümlerini yapıyorum. Birinci sorudan başladım. A köşesi D doğrusu üzerinde olan paralel kenara değerli arkadaşlar adam şöyle bir işlem yapmış. Paralel kenarın önce AB doğrusuna göre simetrisini almış. Simetrisi AB, o zaman AB doğrumuz bak arkadaşlar simetride AB doğrumuz ne olur? Açıortay olur. Simetrimiz açıortay olur. Buna dikkat. Şurası açıortay oldu. Ondan sonra <clears throat> karşılıklı kenarlar, bir kenar 8'miş. 8 buraya geldi. Sonra kısa kenar 4. AB zaten 4. Tamam, bunlar 4. Sonra bu paralel kenar için bir de şunu yapmış. AD doğrusuna göre simetri almış. Ve AB kenarı AR'ye gelmiş. Şuraya gelmiş. Bakın yine aynı işlemi yapıyorum. Aynı işlemi yapıyorum değerli arkadaşlar. Burada da. Burası 4 dedik. AD simetri katlama doğrumuz açıortaydı. Böylelikle şuradaki 3 eşit parçaya bölme olayını arkadaşlar görüyoruz. Bakın. Buraya dikkat. Bir kenar 8'di. O zaman paralel kenarın bir açısı 60, dar açısı geniş açısı dolayısıyla 120 olacaktır. Dar açısı 60, geniş açısı 120 derece olacaktır. Ondan sonra <clears throat> diyor ki iki kenarı uzattığım zaman ortada oluşan taralı alan nedir? Taralı üçgenin, taralı dörtgenin alanı nedir diye bir soru sormuş bize. Şimdi şu 60 dereceler katlamadan dolayı, açıortaydan dolayı oluştu. Bundan sonra değerli arkadaşlar, bundan sonra şunu görmem lazım. Şu paralelimiz şöyle devam ederse bakın şu dördümüz, şurası 120, şurası 60. Yani ikizkenar yamuktan dolayı senin sadece görmen gereken şu. Şurası da 4'tür. Şu üçgen eşkenar üçgendir. Şu üçgen eşkenar üçgendir. Dolayısıyla taralı, buradaki taralı şekilde Yine açılarından dolayı 60, 120. Eşkenar dörtgen şöyle yapalım. Ben şu köşegeni çizersem, yani taralı şekil için şunu diyebilirim. İki tane eşkenar üçgenden oluşmuştur. A kare, A kare kök 3 bölü 4. İki tane eşkenar üçgenden oluşmuştur. A kare kök 3 bölü 4, 4 kök 3. O da ne yapar? 8 kök 3. Yani C şıkkına arkadaşlar ulaşmış oluruz. İkinci sorum. Üçgenin ağırlık merkezi doğrusu boyunca kesmiş. Arkadaşlar ağırlık merkezinin özelliği, ağırlık merkezinin özelliği 1'e 2 oranında olması değil miydi? Kenar ortay doğrusunu K'ya 2K oranında bölüyordu. Ondan sonra şunu yapmış. <clears throat> Şu alttaki bakın. Şu 2 dedi. 2 numaralı üçgen şu. 1 numaralı üçgen bu. Üsttekini şöyle yukarı doğru sola doğru kaydırmış. C köşesi G ağırlık merkezine geldi, geliyor, gelecek şekilde kaydırdım demiş. Yani şurası 2K. Ondan sonra GD uzunluğu da K'ydı. Bakın şurası K. O zaman DD tamamı 3K'ydı ya kenar ortayın. DD uzunluğu da 2K dolayısıyla. Sonra kenar ortaydan dolayı şunlar eşit ya. Şunlar. AD ile DB. Burada oluşan şeyi görebiliyor muyuz? Kelebek benzerliğini. Oran 1'e 1. O zaman şu bizim dediğimiz 2K'yı bu eş kelebek K'ya K diye ne yapıyor arkadaşlar? Bölüyor. Adam diyor ki üçgenin alanını ben sana 60 olarak verdim. 60 ise yarısı 30'a 30 diye bölmez mi kenar ortay? Tabanı 2'ye böldüğü için alanı da 2'ye böler. Yani şu 2 dediğimiz üçgenin alanı 30. Şimdi tabanlar oranından dolayı ben bunu parçalayayım. 30'u toplam 30'u 1'e 2 oranında 20'ye 10 diye bölmez miyiz? Tabanlar eşit olduğu için taralı üçgenin alanı da arkadaşlar kaç olur? 30 olarak bulunur. Peki geçtim. 3. Soruma geldim.
Evet, burada da şunu demiş. <clears throat> Buradaki şekillerin hepsi eşkenar dörtgenmiş. Eşkenar dörtgenmiş. Ben bunun bir kenarına 100 diyorum. 100. Diyor ki ben A'ya şunu yaptım. A eşkenar dörtgende şunu yaptım. Kenarını %20 oranında küçülttüm. 100'den 20 çıktı. Yani şu vatandaşın kenarı arkadaşlar kaç oldu? 80. Sonra B'ye de şunu yaptım. B'ye. Onu da diyor %20 oranında küçültüp C'yi elde ettim. 20'nin 80'in %20'si arkadaşlar. 80'in %20'si yani 5'te 1'i 16 çıkarttığın zaman geriye 64 mü kalır? 64. Bundan sonra da diyor C'ye şunu yaptım. Bak burada da şekil üzerinde de söylemiş. %25 yani 4'te 1 onda büyüttüm. 64'ün 4'te 1'i 16. 64 16 ekledim. 80. Tekrar %25 oranında yani 4'te 1. 80'in 4'te 1'i 20. Toplam 100. Yani şunu gördük. Sağdaki soldaki eşkenar dörtgenlerin eş olduklarını gördüm. Bundan sonra diyor ortadaki taralı alanla A alanını kıyasla yüzde kaç fazladır <clears throat> diye bir soru. Arkadaşlar bundan sonra yapacağım olay şu. Ben şuradan yapmak istiyorum. Mesela şunu çizsem. 64'teki üçgen alanı 64S olsa. Şu alt taban uzunluğu topla bunları 80, 160, şurayı istiyorum. 160, 224 mi yapar şurası? O zaman şuranın alanı 224S. Tabanlarla yüksekler eşit olduğu için alan taban orantılı. Sonra A alanı da aynı şekilde yapalım. 100'deki üçgen alanı 100S. Şurası da 100 zaten. O zaman burası da 100S. O zaman taralı alan arkadaşlar, taralı alan ne yaptı? Toplam 288 mi yaptı? A alanı kaç yaptı? 200. Kaç fazla? 200'de 88 fazla değil mi? Yüzde yarısı 44 fazladır. Değil mi? Onu sormuş. Yüzde kaç fazladır? Yüzde 44 arkadaşlar fazladır. Peki. Yani böyle çok karışıkmış gibi gözüküyor da esasında o kadar da karışık değil.
Çokgen sorusuna geldim. Çokgen sorumuz. Kaçgen? 30gen. Hemen 360 bölü 30. 360 bölü 30 12. Bu ne? Dış açı. Dış açı. O zaman iç açısı ne yapar? 168 iç açı. 15 geni buluyorum. 360 bölü 15 24 mü? 24 bu dış. Bunun içi ne yapar? 156 iç açısı yaptı. Diğerine 12 gen. 12 gen 360 bölü 12 36 mı? 36 dış. İçi ne yapar? 144. Şimdi şu 144. Ondan sonrası 156. 156 ise şuraya arkadaşlar 156 10, 14 mü kalır? 14. Ondan sonra 168 olması için 156'nın 168 olması için kaç eklemem lazım? 12 mi eklemem lazım? Yani şurası da 12'miş. Ve şu CD kenarları ortak olduğu için bu düzgün çokgenlerin arkadaşlar kenarları eşittir diyor. Bakın hepsi eşit. Şöyle. Bakın buradaki espri şu. Şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Tepesi 12. Tepe 12 ise taban açılarına kaç kalır? 168 bölü 2'den 84 mi kalır? Yani bakın şurası 84. Diğeri tepesi 14. Tepe 14 ise taban açısına 166 mı kalır? 2'ye böl. 83. Yani şurası da 83. Diyor ki bana BFL yani 83 ile 84'ü bir topla gel. Topla gel. Kaç? 100 at. Topla. 160 167 oldu. 167. Evet. Arkadaşlar bunu size havale ediyorum. İşlemleri bir kontrol edin. İşlemleri kontrol edin. Bir yerde bir toplama, çıkartma, bölmede bir hata yaptık. Devam ediyorum. Şimdi adam şu masayı bize yapmış. Şu masayı yapmış. Şu modelden çıkartmış. Taralı alanı görüyorsunuz. Diyor ki <clears throat> en son soruyu okuyalım. Sağlamlığını arttırmak için diyor bir sıra tel çektim diyor. Kenarlarından hem içinden şunun böyle kenarından.
<coughs> Pardon. Tel çektim diyor. Telin diyor uzunluğu ne kadardır? Kaç santimetredir? Telin uzunluğu. Arkadaşlar bakın hemen şuradan çözeceğiz soruyu. Şuradan çözeceğiz. Masayla ilgimiz yok. Buradan çözüyoruz. 1. Şu vatandaş şurası. Yarıçap 50 olan çemberin çevresi değil mi? 2 pi r bölü 2 yarım çember artı. Ondan sonra şu içerideki şu yarım çemberler, iki tane yarım çember, bunlar da bir tane çember oluşturur. Artı 2 pi, bunun çapı 50, yarı çapı 25 değil mi? 2 pi r artı şu boşluk var ya boşluk. Şu boşluk yarı çapı 10. Buraya da tel yapılacak. Artı 2 pi, bu ne? Çapı mı? Aynı yarı çapı 10. 2 pi r. Buradan 50 50 100 120 de buradan 120 pi'yi arkadaşlar bulmuş oluruz. Diğer soruya baktım. Diğer soruda şöyle. Bakın hiç karıştırma, hemen ben size çözümünü söyleyeyim. Şimdi burada bakın O merkezli, O merkezli, OA, OB, yani şöyle O merkezli şöyle bir çemberimiz var. Şimdi her bir saat arası arkadaşlar kaç dakikaydı? 360 bölü 12'den her bir saat aramız 30 dereceydi. Derece olarak her bir saat aramız 30 dereceydi. O zaman şu merkez açı bakın 30 derece. Değil mi? Adam diyor ki BCA şurası. BCA arkadaşlar çevre açı değil mi? Gördüğü 30'da merkez açı, yayın ölçüsü 30. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın yarısıydı. Yani 30 bölü 2'den cevabım kaç çıkar burada? 15 çıkar. Tamam mıyız? Geçtim. Geçtim. Diğer sorumuza geldim. Analitik. Ya, üçgende alan sorusu. Üçgende alan sorusu. Üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bakın tabanımız BC'yi alırsak taban 1 buradan. Bana ne lazım? Karşı köşe A'dan çizilen dikme lazım. Bu da 4 eksi 1'den 3 olarak belli bakın. 3. O zaman taban çarpı yükseklik bölü 2'den cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Peki geçtim. Bir sonraki soru.
Analitik sorusu benzerlik sorusu esasında. Gayet güzel bir soru. Diyor ki ABCD dolabı dikdörtgen şeklindeki dolapta. Şimdi şurası 23. Şurası 23. Şurası 25. Şimdi arkadaşlar ben şuraya x desem. Dolabın bir kenarına ne demiş oldum? O zaman 25 artı x demiş oldum. Bu dolap böyle devrilmiş. Devrilmiş. 25 artı x. Ama bu 23'ten geriye kalan EA'ya 2 artı x mi derim? Evet. Dolabın şu genişliği 6'ymış. Şurası 6'ymış. Şurası. Aha da bakın. Dikkat edin. Şuraya ben B üssü desem. Şeyi A, B üssü E üçgenine dikkatli bak. Bir dik kenarı 6 ve ikişer fazla. Senin burada sanırım 6, 8, 10 üçgenini görmüş olman lazım. X eşittir 8 ver. Gerçekten de 6, 8, 10 üçgenini sağlıyor. Peki soru. Ben diyor bu böyle devrildi. Şurası duvarmış. Arkadaşlar duvarmış. Böyle devrildi diyor. Bu konuma geldi. Analitik düzlemde olduğuna göre diyor bu işlem A noktasının apsisi kaçtır? A noktasının apsisi kaçtır? Şimdi şu ortadaki paralel kenardan dolayı şurası 25 değil mi? LE şurası 25. Tamam. Sonra bizim meşhur dik üçgenlerde alfa, beta, alfa, beta, alfa. Bakın bulduğumuz 6, 8. Şöyle yapayım ben size hemen. Bulduğumuz 6, 8, 10 üçgeni arkadaşlar şöyle oldu. Açıları. Şurası 8'di. Burası 6. Burası 10. Şurası 25 olmuştu. Ben buraya alfa beta demiştim. Sonra şuraya beta alfa demek dedim. Şurası alfa. Benden istenen şu x. Alfanın karşısı x. Açı açı benzerliği alfanın karşısı 6. Hipotenüs 25. Hipotenüs 10. Zaten 6, 8, 10 hipotenüs 25 olan ne var? 15, 20, 25 üçgeni var. Değil mi? 5'e böl 5, 5'e böl 2, 2'ye böl 3, 5 kere 3 15. X eşittir 15 olacak. Benzerlik, açı açı benzerliği. Oo.
Evet arkadaşlar. Güzel bir soru. Sona doğru yaklaşıyoruz. Bu ne sorusu? Benzerlik sorusu. Oran orantı. Benzerlik. Şimdi dikkat et. OP uzunluğuna dikkat et. OP uzunluğu şu Y tarafından bakarsan 5 eşit parçaya bölünmüş. OP uzunluğu X tarafından şu taraftan bakınca 6 eşit parçaya bölünmüş. O zaman benim şuradan başlamam lazım. OP uzunluğuna ben uzunluk olarak toplam 30 birim desem. 30 desem. 30 desem. Bakın. 30 bölü 5. Yani şu taraftan bakınca her bir aralık yani BP uzunluğu 6. Tamam mıyız? Fakat şu X tarafından şuradan bakınca bak şu doğru üzerindeki A noktasına bakıyorum. Şöyle bu taraftan bakınca 30 bölü 6 her bir aralık 5 mi olacak? Bak her bir aralık 5. Yani 5 5. O zaman AP uzunluğu şuradan 10 yapar. 10. Şurayı ben 6 bulmuştum. AB uzunluğuna 4 kaldı mı? Evet. Çok bakın bu çözüm çok orijinaldir değerli arkadaşlar. Sonra gelelim bak OL'ye. 6 buradan 6 buradan. OL uzunluğumuz arkadaşlar 12 değil mi? Tamam. Şimdi X tarafından bakıyorum. X tarafından bakıyorum. Bak OK uzunluğunu bulabilirim. OK uzunluğunu. 5 5 10 12 10. O zaman KL 2 kaldı mı? Cevap 2 bölü 4, bu kadar. Arkadaşlar bu çözüme dikkat edin. Bir daha izlersiniz. Peki son sorum, değil mi? Devamı? Devam yok. Son sorum. Son sorum. Hemen bununla bitirelim. Hemen bununla bitirelim. Diyor ki ebatları şu aradakiler var ya, şu aradakiler. Şöyle. Şu büyükler de arkadaşlar şöyle. Yani kare prizmaymış bunların hepsi. Marangoz bunu boyayacakmış, cilalayacakmış. Ne kadar diyor bölgeyi cilalar. Hadi yapalım. Önce aradakileri arkadaşlar hesaplayalım. Yanal alan. Alan istiyor. Yanal alan. Arada küçük olanlara bakıyorum. Yanal alan. Taban çevresi. Bak tabanlar 20'ye 20. Taban çevresi ne yapar? 20 çarpı 4'ten 80. Taban çevresi çarpı yükseklik. Burası niye böyle yazıyor anlamadım. Şunu sileyim. Hop, burayı da böyle yapmış.
Yanal alan taban çevresi 4 çarpı karenin çevresi 20. Bu taban çevresi kareden dolayı çarpı yükseklikte 80. Arkadaşlar bundan 4 tane var. Çarpı 4 eşittir 80 çarpı 320. Sonra Allah ne verdiyse orası tamam. Şimdi gelelim şu büyüklere. Yanal alan eşittir büyüklere. Onun da taban çevresi bir kenarı 40 olan kareden dolayı 160. 4 çarpı 40'tan dolayı 160. Onun yüksekliği kaç? 120. Bundan kaç tane var? 4 tane de bundan var. O da eşittir 160 çarpı burayı çarparsak 480. Orası tamam. Ondan sonra değerli arkadaşlar şu büyüklerin bakın üst tabanı var şurası. Bir de bunun altı var. Zaten soruda da söylemiş. Altlar dahil demiş. Altlar dahil. Yani bu karenin alanı 40'a 40 boyutları 40'a 40 alanı 1600. Alt 4 tane alt 4 tane üst yani 8 tane var. Artı 1600'den kaç tane var? Çarpı 8 tane var. O da ne yapar? Oraya çarparsak 6 kere 8 ya işte önemli değil. 1600 çarpı 1600 çarpı 8. Tamam, bunu da topladık. Başka? Şimdi büyükle küçüğün kesiştiği yer var ya. Büyükle küçüğün kesiştiği yer şurası. Arkadaşlar. Şimdi şu büyük ayak, şu ara bağlantı var ya. Ara bağlantı burada görünmeyen bir şey oluşturuyor. Dolayısıyla adam burayı boyayamayacak. Şurayı. Şurayı. Bu da küçüğün boyutları 20'ye 20 idi. 20 çarpı 20 400. 400. Bakın bundan bir tanesinde karşılıklı, bir tanesinde 2 tane var. 4 tanesinde 8 tane var. Şu boyayamayacağı yerden. 20 çarpı 20 400. Bundan 8 tane var. Yani kaç? 3200 mü? Bunu fakat çıkartmamız lazım. Buraya boyayamıyor. Bunlar arkadaşlar topladığın zaman tabii ben bunu hesap makinesiyle yapmıştım. 11.2 metrekare. 11.2 metrekare olarak arkadaşlar bulursunuz. Siz artık bunu çarpar, toplar, bölersiniz. Peki değerli arkadaşlar, faydalı olması dileğiyle herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.